Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Sakaryalılar bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Sakarya Valimiz Sayın Mustafa Büyük, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Sayın Bilgehan Saymaz ve Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeki Toçoğlu törenleri kabul etmek üzere protokol tribündeki yerlerini almaktadırlar.
Yüce Atam, ülkemiz senin gösterdiğin hedef doğrultusunda ilerlemesini sürdürmüş, demokratik, laik, sosyal ve hukuk devleti olan yapısıyla bulunduğu coğrafyada çok önemli bir istikrar ve güç unsuru olmuştur. 30 Ağustos destanı yazan Türk ordusu ise sahip olduğu modern harp teçhizatı ile ülkemizde, bölgemizde ve dünyada barışın teminatı olmaya devam edecektir. Sayın Valim, Sayın Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve saygıdeğer Sakaryalılar, yurdumuzu kanlarını ve canlarını feda ederek bizlere emanet eden, 30 Ağustos zaferiyle yok edilmek istenen milli varlığımızı kurtaran ve bizlere Cumhuriyetimizi armağan eden başta Ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun değerli silah arkadaşlarını, ebediyete intikal etmiş komutanlarımızı ve aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükran ve minnetle bir kez daha anıyoruz. Ebediyete kadar şan ve şerefle anılacak bu yüce bayramımız kutlu olsun.
Milletimizin bağımsızlığına sembol olmuş muharip askerimiz, ülke savunmasında sivil asker işbirliğinin öncüleri, kahraman milislerimiz tören geçidi sırasındadır.
Motorlu Birlikler Kol Komutanı Topçu Üsteğmen Ramazan Yalçın protokol selamlamaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan ve hava hedeflerine karşı etkili bir adet Stinger tören geçiş sırasındadır. Hava hedeflerine karşı etkili bir adet Furkan.